Herkese merhaba. Bugünkü konumuz 3. sınıf toplama işlemi problemleri. Birinci problemimiz ile konumuza başlayalım. Merve'nin 245 lirası vardır. Ayşe Merve'ye 25 lira verdi. Merve'nin kaç lirası oldu? İlk önce bize verilenler neler onları bir tespit edelim. Bakalım Merve'nin kaç lirası varmış? Merve'nin 245 lirası varmış. Hemen yazalım. Merve diyelim. Merve. Evet, Merve eşittir 245 lira. Evet, Merve'nin 245 lirası varmış. Problemime devam ediyorum. Ayşe Merve'ye 25 lira verdi. Şimdi 245 lirası var Merve'nin. Ayşe de Merve'ye 25 lira vermiş. Peki neyi soruyor bana? Merve'nin kaç lirası oldu? O zaman Merve'nin parası 25 lira daha artacak değil mi? Ne yapacağım? 245 lirası vardı Merve'nin. Ayşe de ona 25 lira verdiği için Merve'nin parası 25 lira artacak. Yani Merve'nin parasıyla Ayşe'nin verdiği 25 lirayı toplayacağım ve böylece Merve'nin toplamda kaç lirası olduğunu bulacağım. Toplama işlemine her zaman birler basamağından başlıyoruz. 5, 5 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. Onlar basamağına geçtim. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. Yüzler basamağına geçtim. 2, altta bir şey yok. 2'yi aynen aşağı indirdim ve Merve'nin 270 lirası oldu diyorum. Böylece Merve'nin kaç lirası olduğunu bulmuş oluyorum. Peki, şimdi bir sonraki problemimize geçiyoruz. Babam bir kazak ve bir mont aldı. Montun fiyatı kazağın fiyatından 75 lira fazlaydı. Kazak 110 lira olduğuna göre babam aldıklarına ne kadar ödedi? Şimdi bu problemde bana verilen nedir? Kazağın fiyatı belli değil mi? Hemen yazıyorum. Kazak ne kadarmış? Kazak eşittir. Kazak 110 liraymış. Hemen karşısına 110 lira diyorum. Peki babam başka ne aldı? Babam bir de mont aldı değil mi? Peki montun fiyatı ne kadar? Bakın okuyorum problemi. Montun fiyatı kazağın fiyatından 75 lira fazlaymış. Hemen buraya mont diyorum.
Mont eşittir. Montun fiyatı kazağın fiyatından 75 lira fazla. Kazağın fiyatını ben biliyorum. 110 lira. O zaman 110 ile ben 75'i toplarsam montun fiyatını bulabilirim, öyle değil mi? Peki toplayalım. 0, 5 daha 5. 1, 7 daha 8. 1'i aynen aşağı indirdim. 185 lira neyin fiyatı? Montun fiyatı. Peki montun fiyatını da bulduğuma göre problemim bana en son neyi sormuş onu bulmam gerekiyor. Bakın en son ne demiş? Babam aldıklarına ne kadar ödedi? Bakın babam kazak aldı, mont aldı. O zaman bu ikisine toplam kaç lira verdi? Ne yapacağım? Bu ikisini toplayacağım. 0, 5 daha 5. 1, 8 daha 9, 1, 1 daha 2. 295 lira babam ödemiştir. Böylece babamın toplam kaç lira ödediğini bulmuş oluyorum. Şimdi diğer problemimize geçelim. Evet, son problemimize geçtik. Problemimizi dikkatlice anlayarak okuyoruz. Bir spor salonunda salı günü 130 erkek, 282 kadın ve 58 çocuk vardır. Çarşamba günü spor salonuna gelenler salı günü gelenlerden 70 fazladır. Buna göre iki günde kaç kişi spor salonuna gelmiştir? Şimdi bu spor salonunda ilk önce kimler varmış onları bir yazalım. Erkekler var değil mi? Erkekler. Kadınlar var. Evet, bu spor salonunda bir de kadınlar var. Bir de kim var? Çocuklar var. Evet, çocuklar. Şimdi erkekler kaç kişiymiş bu spor salonunda? 130 kişiymiş değil mi? 130 kişi. Kadınlar kaç kişiymiş? 282 kişi. Çocuklar kaç kişiymiş? 58 kişi. Evet. Bu ne zaman gelmiş bunlar? Salı günü. Şimdi salı günü toplam kaç kişi gelmiş? Onu bulacağım ilk önce ben. Bakın. Şuraya da salı diye belirtelim. Bu salı günü gelenlerin sayısı. Toplam kaç kişi geldiğini bulacağım. Evet, izleyelim. 0, 2 daha 2, 2, 8 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 3, 8 daha 11, 5 daha 16, 1 de elde 17'nin 7'si elde var 1. 1, 2 daha 3, 1 de elde 4. Toplamda 470 kişi varmış. Ne zaman? Salı günü. Evet, gördüğünüz gibi salı günü 470 kişi gelmiş. Peki problem bana neyi soruyor?
Çarşamba günü spor salonuna gelenler salı günü gelenlerden 70 fazladır. Bakın salı günü kaç kişi geldi? 470 kişi geldi. Peki çarşamba günü kaç kişi gelmiş? Çarşamba diyelim şuraya. Çarşamba. Çarşamba günü gelenler salı günü gelenlerden yani 470 kişiden 70 fazlaymış. O zaman 470 ile 70'i toplarsam çarşamba günü gelenlerin sayısını bulabilirim. Peki topluyorum. 0, 0 daha 0. 7, 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 4 burada, 1 de elde. 540 kişi de ne zaman gelmiş? Çarşamba günü gelmiş. Peki salı günü 470 kişi geldi. Çarşamba günü 540 kişi geldi. Problem bana neyi soruyor? En sona bakalım. Buna göre 2 günde kaç kişi spor salonuna gelmiştir? Şöyle yukarı taşıyalım. Bakın bir daha okuyorum sonunu. Buna göre 2 günde kaç kişi spor salonuna gelmiştir? Hatta şöyle altında çizeyim. Evet. Bakın salı günü 470 kişi geldi. Çarşamba günü 540 kişi geldi. Bunların ikisini toplarsam ben toplamda 2 günde kaç kişi geldiğini bulabilirim. Evet, 470 ile 540'ı toplayacağım ve salı günü, çarşamba günü toplam kaç kişi geldiğini bulacağım. Toplama işlemine her zaman birler basamağından başlıyorum. 0, 0 daha 0. 7, 4 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 4, 5 daha 9. 1 de elde 10. Toplam 1010 kişi 2 günde spor salonuna gelmiştir. Yazalım. 1010 kişi 2 günde spor salonuna gelmiştir diyelim. Evet, böylece 2 günde kaç kişinin spor salonuna geldiğini bulmuş olduk. Bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.